Gelecek müşteri yoksa erken çıkacağım ben.
Çık abla.
Ver çantamı.
Evet arkadaşlar, olduğu yerde kalıyor.
Ne?
Herkesi emniyete alıyoruz. Hadi bakalım, hadi arkadaşlar. Hop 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 hop, ne yapıyorsun lan?
Parayı koyuyordum.
Polisin parayla ne işi olur lan? Uzaklaş oradan, uzaklaş! Geçin arka tarafa da bakın. Kim var kim yok hepsini toplayın. Haydi.
Kimse yok bizden başka burada.
Alın hanımefendiyi de alın. Hadi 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 hadi.
İvan, İvan.
Korkma abla, korkacak bir şey yok.
Bir şey yapmadık.
Haydi haydi emniyette açıklanır.
Ne oluyor burada?
Alın arkadaşlar.
Neden geliyoruz? Biz bir şey yapmadık.
Haydi hadi hadi emniyette açıklarlar size ne olduğunu. Hadi.
Sence Defne'yi kaçıran bu kadın mı? Ne diyorsun?
Bilmiyorum ama Eyüp teşhis edebilir. Tanırım dedi.
Başka kimse yok komiserim.
Heh. Arama tutanağı da geldi. Çocuklara söyle. Her yeri didik didik arayın. Ne var ne yok toparlayın. Hadi abi. Haydi.
Emir anlaşıldı komiserim.
Ulan seni çakal. Para sayıyormuş, para koyuyormuş. İt.
Herkes yemeden içmeden kesildi. Kimse bir lokma bir şey yemiyor. Hadi bakalım. Can boğazdan gelir. Bari siz beni kırmayın. Bak sıcacık çorba. Bir iki lokma için de içiniz ısınsın.
Elinize sağlık. Çok güzel olduğundan şüphem yok. Ama içim bulanıyor. Ne uyumak istiyorum ne de yemek. Aklı fikrim uçtu. Yer ayağımın altından kaydı. Ah Defne, ah. Torunum. Kim bilir ne yaptılar?
Ne olur yapmayın böyle. Siz sağlam durun. Kimseye bir şey olmayacak.
İnşallah, inşallah.
Defne bulunacak. Ilgaz bırakmaz. Bulur.
Metin hiç açmadı gözünü. Bir tane bile iyi haber gelmiyor ki sağlam durayım.
Şey, aslında Metin Bey'i uyandırdılar.
He?
Yani Ceylin'le konuştu bile.
E, şimdi nasıl? Ne konuştu?
Bilmiyorum ki. Yani uyuttular galiba.
Hiç iyi değil de ondan değil mi? Sessizlik konuşmaktan daha çok şey anlatır. Bu beyhude geçen ömrüm Bu yaşlı kalp. Bir daha da oğlunu görmeye yetmez diyorsun öyle mi Gül Hanım?
Merdan Bey. Merdan Bey. Merdan Bey. Merdan Bey. Oğlum bir bakar mısınız? Oğlum bir bakar mısın?
Buyurun.
Yardım edin. Merdan Bey bayıldı. Ambulans çağırın, bir şey yapın, gözünüzü seveyim.
Tamam, sakin ol.
Yaşlı başlı adam.
Ilgaz Savcı'nın evine acil bir ambulans.
Allah'ım yardım et.
Ilgaz Savcı'nın evine acil bir ambulans.
Allah'ım sen yardım et. Oğlum gözünüzü seveyim, çabuk olsun.